Mao Motovlog'dan herkese merhabalar. Güzel karlı bir havada hafif güneş çıkmışken fırsat bu fırsat diyerek bir motosiklet sürmeye çıktık bakalım. Sizler de bana eşlik edin, olur mu? <laughs> Şimdi N S iki yüz motorumdan kalma stok videoları tükettim. Hani düzenleyerek çok fazla baymadan bir videoda beş altı tane olay olarak zaten yol video, yani kanalımızın ilk videolarını öyle yapmıştım. Şimdi kalan videolar hep olaylı. Nasıl olaylı? Başıma gelen olaylar var. Allah'ın bizi koruduğu olaylar. <laughs> Şey, yani kendi hatamız da var, kendi hatamızın olmadığı da var. Onları bilerek koymuyorum. Çok ses getirecek videolar hani sadece yorumsuz koysam aslında mutlaka çok izlenir eminim. Hatta öyle koymayı düşünüyordum çünkü sizlere de bir tecrübe olsun. Böyle yaşanan olayları gördükçe insanlar bilinçaltına işlediği için hani o konulara biraz daha dikkat ettiğine inanıyorum. Elimde öyle stok videolar var. Koysam mı koymasam mı diye düşünüyordum. Ama hepsi S J dört bin Wi-Fi kamerayla çekildiği için genelde çok şey değil, yani çok kaliteli değil. Ama tabi biliyorsunuz onun kalitesi de yabana atılacak türden değil. Yani paylaşırsam aslında güzel olur ama tek sıkıntım S J'nin mikrofonunu ben bozmuştum. O yüzden mikrofon şeyi yok. Şu yerler şu an acayip tehlikeli bu arada. Asfalt parlak. Ani hızlanma yavaşlamadan kaçınmak lazım. Şimdi mikrofonunu bozduğum için o videolar hep sessiz. Sessiz olduğu için de hemen atamıyorum öyle. Atsam sıkıcı oluyor. Müzikle koysam bir ihtimal öyle yapabilirim. Ya da en güzeli ne yapayım dedim. Her bir olay için yeni bir vlog çekeyim. Mesela bugün sürüşü gezme için çıktık. Bir sürüş yapıyorum zevkine. Bunu yaparken olayı anlatayım. Hem görüntüleri koyayım. Ne dersiniz, sizce böyle bir seri yapalım mı? Ha, o kadar çok fazla zaten şey yok. Elinde o kadar mı çok olaylı şey var dersiniz. Olaylı videon o kadar mı çok dersiniz, yok. Yani üç dört tane toplamda riskli gördüğüm var. Diğer basit hani yok önüme kırdı falan, onları zaten olaydan sanmıyorum. Ya bunlar dediğim gibi çok ince bir çizgi olan videolar. Vizörü indirelim. Yani ufak bir hata ya da kıl payı bir çizgide yer alan olaylar bunlar. Sizi iyice merak ettireyim, daha çok izlensin. <laughs> Şöyle burada yerler kuru, birazcık gazı açalım. Artık rodajı bitirelim ya. <laughs> Değil mi? Rodajı bir türlü bitiremiyoruz. Hava çok soğuk değil. Bugün yirmi dört Aralık. Yeni yıla şurada sayılı günler kaldı. sekiz günümüz var. Bugünü saymazsak yedi günümüz var diyelim. Bu tarz videolar atayım diyorum. Siz de tabi desteklerseniz sevinirim. Bazı videolarımız izlenmeye başladı yavaştan ama sadece izleniyor. Abone ol tuşuna basarsak beni mutlu etmiş olursunuz. Sesi duymak istiyor musunuz?
Tapa gaz yapmıyorum. Rodajda olduğu için şöyle bir ara hızlanma yapalım dedik. Bu arada çok şükür ki eksi on iki derece Kütahya gördüğü halde kapalı garajda olduğu sebebiyle bence motorumuz daha akü zayıflığı belirtisi göstermedi. Hani o N S iki yüzde bol bol olan vardı ya. Garantiden bizim de akümüz değişmişti daha önceden. O olay daha başımıza gelmedi, aman dilimizi ısıralım gelmez inşallah, çünkü can sıkıcı. Geliyorsunuz motor çalışmıyor. N S iki yüzde arada bir vurdurmuştum. Vurdurunca da tabii motora zarar verme ihtimaliniz artıyor. O yüzden çok tavsiye etmiyorum ama yapacak bir şey de kalmıyor. Eğer yanınızda dostunuz biriniz yoksa gelip sizi destekleyecek. Dediğim gibi tek çareniz vurdurmak oluyor. Akü şarj cihazınız varsa aküyü şarj edeceksiniz ama o an kullanımınızı kısıtlıyor. Bunun tek çaresi N S iki yüzler için hala devam ediyor. Dominar'da da diyorlar ama ben daha yaşamadım. Yaşarsam paraya kıyıp tabii ki güçlü akü alacağım en kalitelisinden. Akü dediğiniz en fazla bin lira tutar ki tutmaz diye düşünüyorum. Şu rüzgarlıkları kapatayım. bin lira bile tutmayabilir hatta. Dolar zammından o kadar uçtum bilmiyorum. üç yüz üç yüz elli aküler oluyordu. Sonra beş yüze bir çıkmıştı. En son ne oldu tabii haberim yok. Ama dediğim gibi parası hiç önemli değil. iki bin bile olsa bir akü alacağım. Öyle bir şey yaşarsam. Çünkü çok can sıkıcı. Daha öyle bir şey yaşamadık şükür. Dominar gördüğünüz gibi sesi her şeyi tatmin ediyor. Şu an bir hiç sıkıntı yaşamadım. Stop ettirmedik, bir şey olmadı. Hani N S iki yüzü ilk bakımına götürene kadar çok stop etme olayı vardı. Motor daha yeni yeni canlanıyordu. iki bin on altıda almıştım. on dörtte falan geldi yanlış hatırlamıyorsam ama ilk gelenler, gelenlerde sıkıntılar vardı. Böyle olunca da Antalya'da hemen güncelleme gelmişti benim ilk bakımımda. Güncellemeyi yapınca stop etme olayından kurtulduk. Ama sonra akü olayı başladı Kütahya'ya gelince soğuklarda. Özellikle yağmurlu hava. Eksilere düşmese bile yağmur yağdığında oluyordu bu iş. Hava çok rüzgarlı. Umarım sesim anlaşılıyordur. Geçenki video beni çok mutlu etti. Sesim mükemmel anlaşılmış. Şimdi anlaşıldığını farz ediyorum. Şöyle ağır ağır gideyim ben yine de. Zevkine çıktık. Yazlık eldivenlerle çıktım. <laughs> Hava çünkü hakikaten öyle ayazımız şu an yok. Gelmişti. Eksi on ikiye düştüğü için iş yerimden çıktığımda arabaya kadar titreyerek gidiyordum. GoPro'yu çenemize taktık. S C'deki kurulum aynen devam ediyor. Sadece mikrofon değişti. O konulara girmeyeceğim. Geçenki videoda merak edenler gidip bakabilir. Botlarla motor sürmeyi özlemişim. Genelde spor ayakkabıyla yapıyoruz. Bir motosiklet botu almam lazım. Yani zevkine de sürsem almam lazım. Çok önemli bir şey. Umarım yavaş yavaş alırız onları da. Şu an kış geldi. Botlarla idare edeceğiz artık.
Bu arada GoPro'nun medya modundaki süngeri hala çıkarmadım. Yağmur olur da mikrofondan içeriye sızar diye. Yağmur yağarsa GoPro'yu sökeceğim zaten çünkü koruması yok şu an biliyorsunuz. Medya moddayken yağmur geçiriyor. Süngerli bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz şu an. Bu video sizi sıkmasın istiyorsanız ilk olayımızdan başlayalım. <laughs> Şimdi bizim evimiz o zaman Terziler sitesindeydi. Kütahya'da bilenler bilir. Orada İmamlar Yokuşu var. Porsuk sitelerine inen. Ve diğer Terziler çıkışımız var. Şimdi Terziler Yokuşu'ndan iniyorum. Sağa doğru bir dönüş var. Birazdan videoda göreceksiniz. Ramazan sabah, Ramazan bayramı değil, Ramazan ayındayız. Sabah oruçlu oruçlu kalkmışım, okula gideceğim. Yüksek lisans o zaman Dumlupınar Üniversitesi'nde yapıyorum. Okula gideceğim. Sağa dönüyorum. Videoda gördüğünüz gibi adam benim şeridime çok yakın. Biraz da hızlı dönüyorum. Sanırım hızım otuz kırk olması lazım. Dönüyorum ve adam benim şeridimde görünce o an sabah zaten uyku sersemliği var. Oruç bir yandan, uyku bir yandan, iki tehlikeli etken var. Yani motosiklette en tehlikeli olaylardan hangisini arasınız var desem yeridir. Öyle olunca da adamı görünce ben bakıyorum hala bana geliyor gibi hissediyorum. Beynim bir an önce sola kaçmayı tavsiye ediyor bana. Ve yapıyorum da. Ama gördüğünüz gibi görüntülerden o an böyle hani gözünüzü kapa, mesela şey olur. <laughs> Sizde oldu mu bilmiyorum. Bir küçükken bir rüya görürsünüz, bir şeyden etkilenmişsinizdir. Beni mesela bir dinozor <laughs> kovalamıştı. Dinozor böyle kovalarken benim ayağım bir yere takılıyor ve yere düşüyorum. <laughs> Yere düşünce ne olacak? Dinozor seni yemeye geliyor. Dinozor gelmişken de böyle tam ısırırken belimi böyle tutacak. Rüyada uykunuzda böyle belinizi bir kasarsınız. Sanki ısırma der gibi. Çok gülüyorsunuz şu an değil mi bana? <laughs> Ama inanın başınıza gelmiştir. Yüksek bir yerden düşersiniz rüyada. Tam yere çarpacakken uyanırsınız. Oldu mu? Oldu değil mi? Bu sefer bildim. Dinozor belki uç bir örnek ama bu olmuştur. <laughs> Şimdi öyle bir olay var. Yani beyniniz ister istemez kendinizi korumaya alıyor. Bu görüntüde gördüğünüz gibi benim herhalde dedim kuyruk kısmından motosiklete geçirdi bu adam. Yani kurtaramam, imkansız, çok yakınız. Yani kaçabileceğim en dibe kaçıyorum. O an tek kaçmayı düşündüm yani, durmayı falan değil. Çünkü dursam ortada kalacağım. O yüzden kaçmayı düşünüp en kenara kaçıyorum. Ve kurtarıyoruz. Adam bana vurmuyor. Ha, vursa bir şey olur muydu? Olmaz da. En kötü bacağım altta kalırdı falan. Hızımız çünkü on. Hızımız on olduğu için belki ufak bir çizikle falan atlatacaktım ama olaya bakın yani. Hem ben biraz hızlı girdim. Çok fazla hızlı değilim. Kurtarabilirdim ama adamı kendi şeridimde görünce ister istemez Böyle bir kaçma tarafına geçtim. İşte bu kaçma olayını nasıl yapıyoruz? Boş alanda alıştırmalarla. Şimdi bunu ben ara ara söylüyorum. Motoru ne kadar bilirseniz bilin. Bu bisiklet gibi bir şey değil ki, bisiklette bile bazen çok komik düşmeler yaşayabiliyorsunuz. Öyle bir videom da var, onu da koyayım. Yıllar sonra bisikletten nasıl düştüm. Videonun konusu bu. Şimdi siz boş bir alana gidin, bir pazar. Pazar yeri olabilir. Boş bulduğunuz ilk günde gidin. Buradan çıkış var mı ki ya? Gittikten sonra bir kendiniz yavaş sürüş, şöyle direksiyon hakimiyeti gibi şeylere çalışın. Çünkü bunlar kaza veya riskli durumlarda sizi kurtaran hamleler oluyor. Normalde böyle kilitlenip kalabilirsiniz. Çok rahat da olmayın. Onun için de bir videom var. Onu da başka bir zaman koyacağım ama sağa dönerken adam benim şeridime çok yakın olduğu için ben direkt kaçıyorum ve o da kendi şeridine kaçıyor ve üstüme gelmiş oluyor. Son anda o da bir manevrayla beni kurtarıyor. Ben de en dibe kaçarak zaten kendimi kurtarıyorum. Sizin yorumunuz nedir? Lütfen yorum yaparak, abone olarak beni destekleyin. Adam, yani benim beynim tamamen orada adamı kendi şeridinde gördüğü için kaçmaya odaklanıyor ve adamla karşı karşıya geliyoruz. Yani en riskli hamleyi yaptım ama kurtarmış olduk. Şimdi adamın yanına gidiyorum ve tabii ki söylüyorum, yani kusura bakma diyorum, dikkatsizliğime geldi ama dikkatsizlik değil, beynim kaç dedi. Kaçmazsan o arabayla kafa kafaya gireceksin diye böyle bir panik havasıyla bir kaçtım ama tabii ki güzel bir panik olsa da riski çoktu. Videoyu isterseniz tekrar izleyin burada. Adamı suçlamak için falan çektiğim bir şey değil, eğitim videosu bu. Hangi cadde, hangi ezbere bildiğiniz sokak bile olsa hiçbir zaman hızlı dönmeyin. Yani yerde bir şey olabilir. Ya pist değil burası. Motoru devirebilirsiniz, taşa denk gelir, bir şey gelmiştir, çöp vardır. Motoru devirip adamın önüne yatabilirsiniz. Böyle başımıza geliyor. Çift gidiş geliş yollarda genelde sollamaya çıkarlar. Motor var kenara kaçar diye. Ama o alan bize yeterli olmayabiliyor. İşte bunun rahatlıkları oluyor. Mesela bu adamın önünde Broadway var. İyi, beni gördü. Kenara kaçar deyip girmeyin yani. Ya gaza basıp, basıp kaçın ya da bekleyin adam geçsin. Motosikleti kullanırken genelde insanlar kendini riske atıyor. Bu arada vizörüme de çamurlar geliyor.
Çamlıca'ya doğru şu an yol alıyoruz. Durum böyle. Siz de bir izleyin bakalım, yorum yapın. Böyle riskli bir olay yaşamıştım. Dediğim gibi daha motosikletten hiç düşmedim Allah'a şükür. Umarım düşmem de. Ama ne kadar dikkatli kullanırsanız bu motosikleti daha uzun ömürlü kullanırsanız kullanırsınız. Ölüm anlamında demiyorum. Soğursunuz. Oğuz diye bir arkadaşım var yine yüksek lisansta. <laughs> Ben motosiklette gidip geldiğim için özendi benden. Ve ehliyet aldı. Çok güzel, özenebilir. Yani sesini duyan herkes zaten özeniyor. Motosiklet olayı zaten herkesin korkup özendiği bir şey. Arkadaşımız ehliyeti aldı, her şeyi hazırladı. Kaskı, eldiveni, her şeyimiz hazır oldu ama ne yazık ki Oğuz, bu arada selamlar. Bisikletçi bir arkadaşımız. Bir gün yokuş aşağı giderken işte bisikletle düşüyor. Çok hızlı galiba. Ön freni sıkıyor mu durmak için? Öyle bir şey anlatmıştı ama şu an yanıltmayayım. Yani bir şekilde düşüyor bisikletten ve sürükleniyor yokuş aşağı. Dizini falan yaralamıştı. Kırık çıkığı olmasa da. Bisiklette böyle yaralandıysam motosiklette ne olur deyip arkadaşımız motosiklete küstü. Yani ehliyeti alırken sadece motosiklet sürdü. Onun haricinde benim artçım oldu. İşte böyle bir şey yaşamak istemiyorsanız, her şeyiniz hazırken motosiklet hala geçemiyorsanız bu yaşadıklarınızdan dolayı oluyor. Arabada da olur. Arabayı ilk öğrenirken vurursunuz bir yere, süresiniz gelmez. Halbuki üstüne gitseniz araba gibi temel ihtiyaçtan uzak kalmamış olacaksınız. İşte bu gibi sebeplerle ne kadar dikkatli sürersek o kadar zevkle devamlı süreriz bu aracı. O yüzden sizlere tavsiyem, kendinizi riske atmayın. Motosiklete güveniyorsanız da ona göre ya işi başladıysanız bitirin ya da o işe hiç başlamayın ki riskli bir şey olmasın. Tepelerde sollamaya hiç çıkmam görmediğim yolda. Mesela yerler ıslak olduğu için şu adamın tekerinden tüm sular bana geliyor, o yüzden. Eyvah, burada şimdi köpekler de var ya, inşallah çok aç değillerdir, bizi kovalıyorlar sonra. O yüzden arabalara çok yakın gitmiyorum. <laughs> Gidersek çünkü üstüm başım mahvolacak. Motosiklet zaten kirlenecek bu havada çıkıyorsak ama. Mesela fren attı. Dönebilir. Evet, döndü. Bunları hep öngöreceksiniz. Bilgisayar gibi. İnanın motosiklet sürenler arabayı daha iyi kullanır. Niye? Işıklarda durduğunuzda aynaya bakarsınız arkamdan biri geliyor mu diye. Adam mesela sinyalsiz dönecektir. Bunu öngörürsünüz. Bunlar hep tecrübeyle dayalı. İlla düşmeniz gerekmiyor. Kendiniz bunları okuyun. Yani trafiği okuma diye bir şey var ve bunu yapın. Yaparsanız hayatta kalırsınız.
Bu videolar eğitim serisi olacak. Nacizane kendi tavsiyelerim bunlar. Başıma geldiği için size yardımcı olmak istediğim videolar. Umarım yararlı olur. Dediğim gibi ara ara hatırlatıyorum. Lütfen videoları beğeniyorsanız beğenin, abone olun, bizi paylaşarak destekleyin, beraber büyüyelim. Ona göre video fikirleri de verirsiniz, çekebiliriz. Talep ettiğiniz tarzda videolar gelebilir ama tabii ki bu tekerdir. Yok kızı okuldan aldım tarzı böyle abes videolar olmaz çünkü biz o yaşlarda değiliz artık. Çok yaşlı değilim, yaşım yirmi sekiz. Ama bu liseli ergen konulu videolardan geçtik artık. Bir belli bir ağırlığımız var. Bize yakışmaz o tarz videolar. O tarz videolar zaten izleniyor ama biz yapmıyoruz o tarz videoları. Yapmıyoruz ama dediğim gibi zevkine yavaş yavaş büyüyoruz. GoPro aparatımız çok iyi oldu. Bu arada her şey V S kanalımız var vesaire. Her şey, hepsini ayrı yazarak her şey V S nokta yazıp ya da hakkımızda kısmından o diğer kanalın linki var, oradan bulabilirsiniz. Orada inceleme ürünleri, gittiğim yerlerde hafif vloglar, kaldığım otellerde değerlendirmeler, kendim böyle videoların kalitesi gittikçe artacak, bu tarz videolar koyacağım. Mesela nasıl yapılır, aldığım ürünlerin kurulumu, açı, kutu açılışları, onları koyuyorum. Orada bu kanalın iki katı abonemiz var. Yararlı olmak adına açtım yine. Linea'da mesela arabam Linea, ampulü değişir, antifrizi değişir, bu tarz videoları koydum. Videolar genelde çok yavaş ilerliyor. Çok seri konuşmadım. Hani düşünmeden çekiyordum ama bunları biraz daha hazırlıklı çekip sizleri de sıkmadan yararlı olmaya çalışacağım. Sağ olsun yorum çok geliyor. Özellikle Instagram'dan da yazanlar olmuş. Yorum yani faydalandım sağ ol, servise gitmedim diye teşekkür edenler oluyor. Eğer bir şeyin doğrusunu biliyorsam onun videosunu koyacağım. Orada kutu açılışlarında, bu arada takip edin onu da lütfen. Kutu açılışlarında geçen eşimin yüksek lisansta ses kayıt yapması için bir cihaz aldım. Telefon yasak akademik çalışmalarda. Sony'nin ses kayıt cihazını aldım. Onların kutu açılışı var. Eğer GoPro'ya bütçeniz yetmiyorsa, yetmiyorsa S C Cam'le bu işi halletmek istiyorsanız bu Sony ses kayıt cihazını alabilirsiniz. İnanın çok güzel ses kaydı var onun da. Mikrofon taktığınızda şu anki duyduğunuz sese kadar yani en az en az bu kadar olması lazım onun da ses kalitesi. Çünkü rüzgar sesini falan engelliyor yine. Böyle bir şey yapabilirsiniz. İnternette onlar da bin liradan aşağı yok. Ben güzelini aldım. En alt seviyenin bir üstünü aldım. Dolardan dolayı bin liranın üzerine seyrediyor ama ben Ankara'da Vatan'dan elden aldım. Sitesinde görebilirsiniz. Kargo ile yollamasalar da güzelini. Mağazaya gittiğinizde elden teslim ediyorlar.
Gidip biz onu satın aldık. altı yüz elli liraya aldım. Eğer GoPro, hatta GoPro'yu niye aldım falan diye şey yaptım. S C Cam'in o lensteki lekesi olmasaydı GoPro'yu almazdım. Çünkü o inanın ses kaydı için yeterli oluyor. Hani böyle profesyonel kanal olmadığımız için S C Cam bizi daha bayağı götürürdü. Tren geliyor. Çok severim treni. Bilsem fotoğraf çekerdim. Güzel bir Dominar fotoğrafı çıkabilirdi oradan. Durumlar böyle. Ses kaydı cihazı da böyle tavsiye etmiş olalım size telefondan, çünkü rüzgar sesini ne yapsanız da engelleyemiyorsunuz. Kendi sesiniz de çünkü boğuk çıkıyor, sessiz çıkıyor. Güzel bir video oldu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben eve kadar süreceğim ama videoyu burada kapatabilirim. Kanalımızı beğendiyseniz, videoları, içerikleri beğeniyorsanız lütfen abone olarak bizi destekleyin, beraber büyüyelim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dikkat edin, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.